Ela koş, beklediğimiz dolap gelmiş, yaşasın. Şimdi bu dolabı biz açalım, kuralım, içine Ela'nın oyuncaklarını yerleştirelim. Başlayalım mı açmaya?
Evet.
Kutularımızı açtık. İçinden bu parçalar çıktı.
Ama anne anne.
Onları birleştireceğiz Ela'cığım. Burada da nasıl yapılacağına dair kılavuzu var. Bunları açacağız. İçindeki vidalarını buraya monte edeceğiz.
Hadi.
Ondan sonra çekmecelere oyuncaklarımızı dolduracağız.
Anne ay dolabı sırdırmışsınız.
Evet anneciğim, dolabımızı kurdurduk. Şimdi oyuncaklarını Ela'nın düzenleyerek içine koyacağız. Ela oyuncaklarını dağıttın mı? Poşetlerden çıkardın mı? İnanmıyorum ya. Nasıl toplayacağız annem biz bunları? Ne zaman dağıttın sen bunları? Düzenleyici dolabımızı getirelim de raflarına yerleştirelim bari. Bir şeyleri koyalım yani, bir yerden başlayalım. İnanmıyorum. Evet, çekmecelerimizi de aldık. En azından o küçük parçaları koyarız Ela. Bu küçük parçalar toplanır bari. Bebeklerini bir köşeye koyarız. Şimdi meyvelerinden başlayalım mı?
Anne bu en üstte değil mi?
Evet, dolduracağız da koyacağız ama, tamam mı? Meyvelerimizden başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Anne önce taşık bebek.
Ay ne kadar tatlı küçük bebek. Diğerleri nerede? Onları da bulalım.
Adının aynısı.
Evet. Ela getirdim ben sana. Hadi bunları koy önce küçük bebeklerini madem ona. Daha küçük bebek var mı ki başka? Ela bak, bu küçük köpeği de koyabilirsin.
Anne çok güzel takıyor.
Ay hadi onları da koyalım. Küçük bebişi de koyalım.
Oh mi.
Tamam. Daha sonra bulursak küçük bebek tekrar koyarız. Hadi bunu. Tamam.
Tamam anne.
Şimdi meyveleri koyalım hadi.
Nasıl?
Meyveleri dolduralım içine.
Önce ananastan başlayalım.
<laughs> Ananasla mı başlayalım? Muzu koyduk, ananası koyduk.
Ay.
Aa, saç kurutma makinesinin <laughs> meyvelerin içinde ne işi var? Onu koymayalım.
Aa.
<laughs> Ben de yardım edeyim Ela sana. Yapamayacağız biz bu işi bugün hepsini. Meyveler de tamam. Daha sonra tek meyve çıkarsa yine koyarız, tamam mı? Oldu.
Şamil sen de buraya.
Ela'cığım, Şermin'i de oraya koyarsan bu yerdeki küçük bir sürü oyuncağı nereye koyacağız biz? Başka dolap mı alacağız? Ne yapacağız? Biz bugün bu işi hayatta yapamayız, ben sana söyleyeyim. Meyveleri koyduk. Şermin'i koyduk. Küçük bebekleri koyduk. Daha neler koyacağız bakalım. Evet koy anneciğim o eğitim puzzle, eğitici puzzle'larımızı da buraya koyduk.
Gel.
Onu bir kenara koyalım, ayağımızın altında kırılmasın bari, değil mi?
Anne babamın eş, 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 eşyalarına bak.
Barbie'nin dolabı karışmış hepsi. Elbiseler burada. Barbie'si nerede?
Eşyalarına bakalım. Anne kendimize bakalım.
<laughs> Ela oyun oynamıyoruz anneciğim. Oyuncaklarını toplamaya çalışıyoruz. Şuraya bak, kaplumbağa bile ters dönmüş.
Anne kendine bak. Buraya satıyorum.
Evet, Thomas'ı da oraya koyuyoruz. Thomas'ı da koy. Onun yanına bir şeyler koyabiliriz Ela. Boş kaldı çok.
Bu son.
Bu son tabii. Onun yanına ne koyalım?
Bu da neyin ya?
Ne koyalım ne koyalım onun yanına. Ela boş kaldı anneciğim o raf. Bir şey koyabiliriz oraya.
Hı hı.
Hmm, basket potasını koyalım mı? Gel basket potasını koyalım onun yanına. Evet, her şeyler dağılmış. Onu da koy.
Anne buraya var.
Tren. Evet, Thomas'ın yanına koyalım onu da. Oldu. Ela o yazı tahtasını da koyabilirsin potanın yanına. Evet. Onu, onu da koyalım. Ela cengalarını buldum. Gel onları da koy. Bir iki tane daha var orada galiba. Al onları da. Evet, onları da alalım.
Anne, anne,
Cengalarımız da hazır. Rafın birine koyabilirsin. Ela çiftlik evin de bozulmuş. Bakar mısın? Onu da yapalım bari, bir kenara koyalım. Çok güzeldi bizim bu çiftlik evimiz ya. Dolapları var, mutfağı var. Çok güzel. Hadi onu da yapalım bari. Çiftlik evimizi yaptım. Biraz parçalar eksik ama olsun. Ela onu da buradan kaldıralım.
anne ben çok yoruldum. E, kalanını yarın yaparız.
Tabii zor geldi değil mi sana bunu yapmak?
Hı hı.
Ah Ela ah. Her yere dağıtmış dağıtmış zor geldi. Birazını yaptık arkadaşlar.
Ben de anne ben çok yoruldum artık yapamayacağım.
Yapamayacak mısın düzenlemeyi? Ya çok var burada oyuncak. Nasıl düzenleyeceğiz? Ne yapacağız şimdi Ela? Gel buraya.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu sefer burayı toplayamadık.
<laughs> Yarın yapacağız. <laughs> Ela'ya zor geldi, kaçtı. Hepsini dağıtmış oyuncakların, burayı yağmalamış resmen. Oyuncaklarımız dağılmış. Artık yarın devam edeceğiz düzenlemeye. Ne yapalım, gitti Ela. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.